Şimdi gelelim örneklerimize. After'la başlıyoruz. After I come home, I study English. Şimdi biz zaten I come home'un ne demek olduğunu biliyoruz. Ben eve gelirim demek. I study English. Ben İngilizce çalışırım demek. Buradaki after'ı gördüğümüzde artık ne yapıyoruz? Hemen arkasından gelen cümleyi buna ekliyoruz. Eve geldikten sonra I study English. Ders çalışırım. İngilizce çalışırım. After I get up, I wash my face. Kalktıktan sonra yüzümü yıkarım. Ne yapıyorduk? After'ı cümlenin ortasında da kullanabiliyoruz. Sadece kendisinden sonra hangi cümlenin geldiğinden emin oluyorduk. Doğru cümleyi kuruyorsak eğer problem yok. Yani I sleep after I watch TV. Ben televizyon izledikten sonra uyurum diyor. Gayet güzel, mantıklı bir cümle. Dolayısıyla kabul ediyoruz. <laughs> Evet, şimdi before'a bir bakalım. Before da önce demekti. Before I watch TV, I clean home. Televizyon izlemeden önce evi temizlerim. Before I sleep, I listen to the music. Uyumadan önce müzik dinlerim. I do my homework before I go to school. Okula gitmeden önce ödevimi yaparım. If'e bakıyoruz. If I sleep early, I get up early. Eğer erken uyursam erken kalkarım. If I study English, I learn English. Eğer İngilizce çalışırsam İngilizce öğrenirim. Ne kadar gerçekçi bir cümle. <laughs> Böyle bilinçaltımıza gitsin. <laughs> I buy fruit after I go to market. Eğer markete gidersem meyve alırım. When. Bu da zaman demekti. Hemen bakıyorduk, when'den sonra özne fiil geliyorsa demek ki bu normal bir cümleydi. Artık ne zaman diye çevirmiyoruz bunu. When I come home, I study English. Eve geldiğim zaman İngilizce çalışırım. When I go to restaurant, I eat fish. Restorana gittiğim zaman balık yerim. I drink coke when I eat fish. Balık yediğim zaman kola içerim. Evet, bağlaçlarımız bu kadar. Umarım her şey nettir ama dediğim gibi eğer kafanıza takılan çok ufak bir soru bile varsa lütfen bana aşağıda yorumlarda yazın. Ben de en kısa sürede cevap vereceğim mutlaka. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.